Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine birlikteyiz. Girişimcilik eğitimi serisi videolarımıza devam edeceğiz. Üniversitede mühendisler, doktorlar aslında sektöre atılmadan önce bilgi ediniyorlar. Belli alanlarda bilgi edinip sektöre atıldıklarında aslında bir girişimci olarak sektöre atılıyorlar. Bu arada mühendis ve doktor dendiği zaman sürekli bana bu tarz sorular gelebiliyor. Farklı platformlardan da görebiliyorum. Mühendis ve doktor arasındaki fark nedir diye. Konu açılmışken söyleyeyim. Doktorlar mühendislerin bilgisiyle üretilen cihazları kullanarak mesleğini icra ediyorlar. Dolayısıyla doktorların elinden cihazlarını aldığımız zaman bir çocuğun elinden oyuncağını almış gibi oluruz. Bu doktor ve mühendis arasındaki farkı yeterli düzeyde anlatıyor sanırım. Daha önceki konuşmalarımızda girişimcilikten bahsetmiştim. Bir fikrin ürün veya hizmet ile ekonomik değere dönüştürülmesi demiştim. Dolayısıyla bir mühendis üniversitede öğrendiği bilgiyle aslında bir girişimci olarak sektöre atılıyor. Dolayısıyla ben bir mühendisim, yazılım geliştiren bir girişimciyim. Yeni bir ürün veya sahip olduğumuz bilgiyle vermiş olduğumuz hizmette iyileştirme yaptığımızda da aslında bir inovasyon gerçekleştirmiş oluyoruz. İnovasyon da girişimcilik gibi aslında bir süreç. Peki biz inovasyon gerçekleştiriyoruz veya girişimcilik yapıyoruz ama bir inovasyon yaparken insanların taleplerini tespit etmek çok önemli. Dolayısıyla biz aslında bu hafta insan taleplerini nasıl tespit edeceğimiz üzerine konuşalım dedik. Bunun üzerine bir video çekelim dedik. İnsanların ihtiyaçlarını tespit etmek önemli diyoruz. Bir problemi anlamak, o problemi çözmenin yarısı. Yani insanların ihtiyaçlarını anlamak da aslında o ihtiyaçların karşılamanın yarısıdır diyebiliriz. Hepimizin amacı başarılı bir girişimci olmak, başarılı bir girişimde bulunmak. O zaman insanların ne talep ettiğine dair temel düzeyde bilgi sahibi olmamız gerekiyor.
Hepinizin bildiği gibi insanların istekleriyle ilgili meşhur bir teori var. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi. Dolayısıyla insanlar bir şey talep ederken bu aşamalardan geçiyor. İşte fizyoloji, güvenlik, aidiyet, saygı ve kendini gerçekleştirme süreçlerinden geçiyor Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi. Fizyoloji dediğimiz insan ihtiyacının en düşük seviyesi, kendini gerçekleştirme dediğimizde en üst seviye, en üst düzey seviyesi, en yüksek seviyesi. Dolayısıyla biz kendimizi gerçekleştirmek için önce temel ihtiyaçlarımızı, fizyolojiyi tamamlamamız gerekiyor. Yani yeterince yiyeceğimiz yoksa ya da tehlike durumundaysak diğer insanların bizden hoşlandığını, ne kadar hoşlandığını veya ne kadar gelişim kaydettiğimizi sorgulamayız. Çünkü biz ilk başta temel ihtiyaçlarımızı karşılamamız gerekiyor. Dolayısıyla bunun da bir sıralaması var. Sırasıyla varlıklarımızı sürdürmemiz için başlangıçta bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Daha sonra ilişki kurmamız ve gelişmek istiyoruz. Gelişmek istememiz, gelişme kaydetmemiz bekleniyor. Ancak o zaman yaşamımızı sürdürmek için ihtiyaç duyduğumuz şeylere sahip olduktan sonra işte arkadaş edinmeye ve eş edinmek için harekete geçeriz. Kurduğumuz arkadaşlıklar, yani bir network oluşturduktan sonra artık yavaş yavaş kendimizi tanıyoruz ve ilgi alanlarımız ortaya çıkıyor ve o ilgi alanında kendimizi geliştirmeye başlıyoruz. Yani bunların hepsi kendimizi geliştirmeye odaklanıyoruz. Bunların hepsi aslında o hiyerarşide bir süreci kapsıyor. Aşama aşama ilerliyor. Temel ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz, network oluşturuyoruz. Ondan sonra kendimizi geliştirmeye başlıyoruz. Yani önce varlık, sonra ilişki, sonra da gelişme kaydediyoruz. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi bize neye ihtiyaç duyduğumuzu anlatıyor ama bu ihtiyaçlarımıza, bu arzularımızı nasıl gerçekleştireceğimizi bilmiyoruz. Şimdi isterseniz kararlarımızı, eylemlerimizi büyük ölçüde etkileyen bu temel insan dürtülerinden bahsedelim.
Hepimiz maddi olarak her şeyi istiyoruz değil mi hayatta? İşte arabamız olsun, evimiz olsun ve çıkan, şu an bilişim çağındayız, teknoloji çağındayız. Çıkan her türlü teknolojiyi almak istiyoruz. Bir maddi olarak elde etme dürtüsü var insanlarda. Bunun dışında maddi olmayan bir dürtü de var. Yine elde etme dürtüsü de maddi olmayan ne var? Güç istiyoruz, statü istiyoruz. Öyle değil mi? Nüfuz etmek istiyoruz. Dolayısıyla bu bizi zenginliğe, ünlü olmaya, nüfus sahibi, etkili ve güçlü olma arzusuna götürüyor. Bu dürtü, elde etme dürtüsü. Bununla birlikte biz ne yapıyoruz? Başkalarıyla platonik veya romantik ilişkiler kurarak kendimizi değerli ve sevilen biri olduğumuzu hissetmek istiyoruz. Bizi daha çekici yapsın, bizi popüler yapsın. Son derece saygın biri olmayı istiyoruz, öyle değil mi? Bu da bizim bağlanma dürtümüzü ortaya çıkartıyor. Bir de öğrenme dürtüsü var. Merakımızı giderme arzusu. Bizi daha bilgili ve yetenekli kılmayı vaat eden bir dürtü. Bununla birlikte savunma dürtüsü. Kendimizi, sevdiklerimizi ve malımızı koruma arzusu içerisindeyiz, öyle değil mi? Güvenliğimizi sağlama, sorun çözme, kötü olayların yaşanmasını engelleme gibi. Bu dürtü de savunma dürtüsü. Aynı şekilde yoğun duygusal tecrübeler, mutluluk, heyecan, eğlenme dürtüleri var. Bu da bizi heyecanlandırmasını, mutlu etmesini istiyoruz hayatın. Bu dürtüler de aslında bizim hayatta istediklerimiz içerisinde. Dolayısıyla bağlantıyı şu şekilde, yani bu konuşmamı şu şekilde bağlamak istiyorum. Yani sonuç itibariyle biz geçen hafta piyasadan bahsettik değil mi? Pazardan bahsettik. Pazar ve piyasa birbirinin yerine kullanılabilir. Yani bir grup insanın karşılanmamış ihtiyacını ortaya çıkartıp bu ihtiyacı karşılamak üzere bir pazar oluşturabiliriz. Değil mi? Karşılanmamış bir ihtiyacı tespit edersek böyle bir pazar, bunu karşılamak üzere bir pazar oluşturabiliriz. Ve bu pazarda da ürün veya hizmetimizi arz ettiğimizde Ne kadar çok dürtüyle bağlantılı olursa ürün veya hizmetimiz o kadar çok talep görür. Bu pazarda o kadar çok talep görür ve ilgi çeker. İlgi çeker bir konuma gelir ürün veya hizmetimiz. Yani kısacası başarılı girişimlerde bir tür para, statü, güç, sevgi, bilgi, koruma, mutluluk ve heyecanın birleşimini satıyoruz aslında biz. Eğer ürün veya hizmetimizi bu bahsettiğim insan dürtüleriyle, temel insan dürtüleriyle bağlantılı kuracak olursak ihtiyaç duyulan, karşılanması gereken insanların karşılanması gereken o ihtiyaçlarını bu dürtülerle daha çok talep etmesini, insanların daha çok talep etmesini sağlarız. Ürettiğimiz ürünün bu dürtülerden birini veya daha fazlasını nasıl karşıladığını ne kadar açık ifade edersek ürünümüz ve hizmetimiz o kadar fazla talep görecek. Yani kısaca anlatmak istediğim bu aslında. Bu konuyu da burada tamamlamak istiyorum. Gelecek hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın.